Yaşar Şahin bu Nusret Bey'in komşusuyum, yan komşusu. Duvar duvarayız beraber. Bu Antakya'dan geldi, o şeyden depremden sonra geldi buraya. Geldi geleli ben takdir ediyorum, o, o vaziyetteyken o çantaları kendi elinden, el emeğinden dikiyor. Elinden geldiği kadar satmaya çalışıyor ama bizim halkımız buna tenezzül etmiyor. Büyük paralı çantalara tenezzül ediyorlar. Ama bu el emeğiyle yapılan çantayı gelsin, herkes gelsin görsün, alsınlar. Yani bu garibanla bir ekmek parası için.
İşte depremden sonra buraya geldik abi. Esas mesleğim ayakkabıcıydım ben. E, otuz sene çalıştım. Ondan sonra bıraktım. Yapamaz oldum. Öyle bir hevesim vardı. Bu işte el, el, <coughs> el işi çantaları yapmaya başladım. Önceden Hatay'da yapıyordum. İşte buraya geldikten sonra burada da devam ettirmeye başladım. Şimdi e, doksan ikide eşim buradan gittikten sonra, depremden sonra işte bazı kişilerin tanışmasıyla yani e, evlendikten sonra bir çocuğum var. Bir çocuğum var. İşte e, altı Şubat'ta depremden sonra e, evler yıkıldıktan sonra mecbur kaldık. Eşimin memleketine geldim. Yani bir şey kalmadı yani. Eşya meşya, ev, her şey yıkıldıktan sonra buraya geldik işte. E, ben kendi e, tasarladım, yani kalıplarını ben çıkartıyorum. E, <clears throat> nasıl diyeyim, bayanların kullandığı, erkeklerin kullandığı sigaralık olsun, çanta olsun. Bunlardan hep yani şey yapıyorum, kullanıyorum, <clears throat> yapıyorum. Ha, anahtarlık, maskot.
Ben küçük yaşta e, menenjit hastalığı geçirdim. E, belli bir süreye kadar e, meslek e, ayakkabıcılıkta çalıştım. Depremden sonra işte bu e, nasıl diyeyim, çantacılık mesleğine girdim.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.